Bugün sizlerle birlikte sizce niye buradayız? Arkadaşlar bugün Lidya tam olarak 2 yaşına giriyor ve ben çok mutluyum. Gerçekten aşırı şekilde mutluyum. Yani inanılmaz şekilde diyelim. Artık büyüdüler ve ona bomba gibi bir hediyemiz var arkadaşlar. Aynı zamanda Avatar World'un 3. yılını kutluyoruz. Şimdiden Avatar World oynayan herkesin 3. yılı kutlu olsun. Avatar World 3 yıldan beri açık değil diye düşünüyorum ben. Yani bayağı bir fazla oldu. Bu oyunu ben göreli, ben bu Avatar World oyunu ilk çıktığında keşfettim bunu. Ama tabii ki sonradan, yani ben bayağıdan beri oynadığım için artık bu oyunda profesyonelleştim. Ve bir YouTube kanalı açmaya şey yaptım. Mesela ben arkadaşlar, ben daha bu oyunu oynarken buralar falan kendiliğinden şeydi. Bunlar hiç yoktu. Eşya yerleştirme yoktu. Bakın şu bile yoktu yani. Etrafta hiçbir şey yoktu. Sadece iki tane ev falan filan vardı. Okul, bebek şeyi, hastane, o kadardı. O kadardı gerçekten, bakın o kadardı. Yani başka hiçbir yerde hiçbir şey yoktu. Her yer açılacak şeydi. Ve ben bu Avatar World'u bayağıdan beri oynuyorum yani. Bu 3. yılı kutlayış da sizinle beraber geleceğiz. Aşırı aşırı ama aşırı güzel. Bir tane güncelleme geldi Avatar World 3. yılla ilgili. O kadar çok beğendim ki size anlatamam yani. Oraya da gideceğiz kesinlikle. Bir tane araba tuttuk. Onunla gideceğiz. İnşallah. Dop dolu şu anda orası. Yarın da bizim randevumuz var orada. Şu anda bazı fenomenler gidiyor. Yarın da bizim randevumuz var oraya gitmek için. Neyse çok uzatmadan bence biz gidelim. Ama bu doğum günü arkadaşlar sadece bizim dördümüzün arasında, başka hiç kimse bize yardımcı falan olmayacak. Gerçekten bu konuda hiç kimsenin bana yardım etmesini istemedim. Zaten biz kızımıza gerekli olan istediği bir hediyeyi aldık. O da sevindi. Yani daha görmedi. Ama şu anda mutlu. Zaten ablasıyla gayet mutlu. Neyse çok uzatmadan geçelim. Burada hediyemiz var. Böyle sakladık. O kadar büyük bir hediye ki yani gerisini siz düşünün. O yüzden böyle kamufle ettik görmesinler diye. Şimdi geçelim. Bakın. Hala daha yürümeyi öğrenemedik. Maalesef ki. Yürüme çalışmaları yapıyoruz. Zaten TikTok hesabımdan bakabilirsiniz. Parka gittik. Part 2 videomdan bulabilirsiniz arkadaşlar onu. Orada TikTok kanalımı size göstermiş bulunmaktayım.
Yani göstermiş bulunmaktayım. Neyse. Bulunmaktayım. Bu kadar. Hemen oradan gidip abone olup sonrasında videolarımı beğenip bana mesaj atmanız yeterli. Ben de size mesaj atarak geri dönüş sağlarım tabii ki de. Ama yani çok fazla kişi olursa hepsine de cevap veremem diye düşünüyorum. O yüzden sırayla bir gün birisi, bir gün birisi, bir gün birisi <laughs> olarak yapın, aranızda anlaşın. Bu arada nasıl olmuşuz? Ben sade ve şık giyindim. O parka gidiş videomuzdaki kombinin aynısını giydi. Ben de dedim ki daha güzel giyin, bize uyumlu değilsin şu an dedim ama ben öyle giymeyi istemiyorum dedi. Sonradan belki yine üstünü değiştiririm dedi. O yüzden takım elbiselerini getirdi. Değil mi? Evet getirdim. Evet getirdi. Şunu bir kapatalım artık. Başım şişti. Şimdi kızlar siz bir geçin. Aşkım sen de geç. Tamam. Gel babacığım bana. Abi ya sen hediyeyi biliyor musun? Hayır tabii ki de. Bakın burası böyle. Böyle bir alan ayarladık. Çok da güzel bir alan oldu. Ben çok severek organize ettim buraları. Organizasyonu yapan kişiye çok teşekkür ederim ama kesinlikle reklam değildir. Zaten marka ismini de açıklamıyorum. Çok güzel bir yer yaptılar. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Hadi gelin. Şimdi biraz sizinle sohbet edelim. Ondan sonra zaten şey yaparız. Evet. Şimdi o zaman ben size gidip pastayı göstereyim. Ama ben daha pastayı getirmedim. Niye getirmedin? Koş çabuk al. Tamam giderim şimdi. O zaman biz de içeri geçelim. Pasta gelince ben tekrar açarım. Arkadaşlar şimdi pastamız getirildi. Çantamı şuraya koyayım. Şimdi pastamız getirildi. Çok güzel bir pasta. Burada eşyalarımız falan da var. Burası organizasyon şirketinin alt yeri. Organizasyon şirketi üst katta. Direkt hazırladılar burayı. Zaten buraları falan vardı gelen herkes için. Vardı yani. Şimdi götürelim o zaman. Sonradan keseriz falan filan. Çok işimiz var bugün. Bir dakika. Şimdi. Aşkım.
Şimdi sen Lidya'yı kucağına al. Sen böyle dur bebeğim. Sen de böyle dur. Tamam. Biz anı falan çekildik arkadaşlar organizasyon şirketiyle beraber. O yüzden gerek yok, fotoğraf çekemeyeceğiz yani. 1, 2, 3. İyi ki doğdun Lidya. İyi ki doğdun Lidya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Üfleyeceğim. Üfle. Aferin benim kızıma. Ben de üfleyeceğim. Yakayım. Üfle. Yavaş anneciğim. Şimdi ben bunu götüreyim. Ben hediyemi açacağım. Ben hediyemi açacağım. Banana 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 banana. Tamam. Tamam aşkım. Tamam. Belki arkadaşlar bu videoda şöyle bir sürpriz de yapabilirim. Akşama eve gittiğimizde sizinle beraber evde de devam ettiririm. Güzel olur yani. Anne ayağa kalkamıyorum ama. Olsun aşkım. Devamlı öğreneceksin. Ben tutayım onu arkadan. Tamam, tut sen babası onu. Yavaşça kalk babacığım. Kalk. Aferin. Ben seni tutuyorum, tamam mı? Kürkünden tutuyorum şu an. Baba baba düşeceğim. Düşmezsin. Düşeceğim. Düşmezsin kızım. Dur ben tutayım, sen aç bence. Tamam, ben tutuyorum Lidya'yı. Açıyoruz. 1, 2 ve 3. <gasps> İnanmıyorum. Bu ne? Akülü araba. <gasps> Ya çok güzel. Anne bu çok güzel. Yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Çok güzel. Allah'ım ya Rabbim. Aşkım benim ya. Anne ben de binebilir miyim? Sarsan bin aşkım. Ya sığmıyor. Ay. <laughs> Ya anne sığmıyorum. Ya of ya. Sana da alırız aşkım, tamam mı? Sana da bisiklet alırız. <gasps> Tamam. <clears throat> Şu akülü bu arada arkadaşlar. Şurada aküsünü takmak için bir yer falan var. Böyle. Böyle bulduk. Bence çok güzel.
Düt düt. Düt düt. Çekilin yoldan. Düt düt. Düt düt. Çekilin yoldan abla. Çekil. Ah. Tamam, şimdi inelim. Sonra yine bineriz. Şimdi pastayı yiyelim. Ondan sonra ben evde yine açarım. Çünkü yapacağımız çok bir şey yok. Biz burada kamerayı kapattıktan sonra biraz daha eğleniriz. Ondan sonra evde açarız. Bunu bakın, Duru'ya 2 yaş doğum gününde aşırı güzel bir doğum günü kutlaması yapmıştım. Doğum günü kutlaması yine ailecek olmuştu. Onu da izlemeyi unutmayın. Sürpriz doğum günü videom. Onu sakın izlemeyi unutmayın. Ay. <laughs> Ne oldu be az önce? Yaklaştıralım seni böyle. Sen de otur. Kameranın şarjı 5'ten az kaldı. Hemen yiyelim, geçelim bence. O yüzden arkadaşlar şimdi kapatalım, evde açalım, yoksa yetişmeyecek. Eve geldik. Sonunda eve gelebildim. Çünkü herkes orada üst üste geldi Lidya'nın doğum gününü kutlamak için. Ve orada bayağı bir vakit geçirdik arkadaşlar. Topuklularla ayaklarım koptu. Eve geldiğim gibi ilk işim ayakkabılarımı değiştirmek oldu. Şimdi Lidya'ya yürümeyi öğretiyorum. Duru'yu da banyosunu yaptırdım. Ondan sonra şimdi odasına çıktı. O da derslerini yapıyor. Ödevleri vardı, onları bitirmeye çalışıyor. O da ödevini bitirdikten sonra kızları yatıracağım zaten. Öyle biz de şu anda yürüme çalışması yapıyoruz. Bir de kargom geldi. Yarın için elbisem geldi. Biliyorsunuz ki bir davete gideceğim. Ve bunun için elbisem yoktu. Diğer aile üyelerinin hepsinin elbisesi var o davete göre. O yüzden onları almaya gerek duymadık. Ve ben kendime aldım. Şimdi onu alacağım. Annem bekler misin sen? Anne ben şu anda gayet yapıyorum. Tamam aşkım. Yap, dikkatli ol. Bir şey olursa bana seslen. Tamam. Şu anda yürümeyi öğrenmeye çalışıyor. İnşallah en yakın zamanda da öğrenir. Arkadaşlar o kadar güzel bir abiye şey yaptım ki aşırı güzel. Bakın şimdi.
Bakar mısınız? Bakın şu alt arka tarafı. Bu da abiyenin kendisi direktman. Aşırı güzel. Altına ayakkabım da var benim evde. O kadar güzel ki böyle balon bir elbise. Güzel. Kolları balon yani. Böyle bir elbise. Sonra da bunu deneriz. Neyse. Hadi aşkım benim, bebeğim. Canım benim. Duru'yu da yıkadım. Dediğim gibi Lidya'yı da yıkadım. Ben kendim yıkanamadım. Kızları uyuttuktan sonra yıkayacağım. Ay yıkanacağım, <laughs> yıkayacağım ne ya. Emre de dışarı çıktı arkadaşlarıyla beraber. O da bugün hiç dışarı çıkmamıştı. Bugünlük izin verdim. Yani <clears throat> bugün dışarı çıkabilir. Bugün hep bizimleydi. O yüzden izin verdim ben de. Öyle yani, ne yapsam ki? Kahve yapayım kendime bir tane. Aşkım dikkatli ol, tamam mı? Çok dikkatli ol. Bir kere şöyle sürebilir miyim? Sür. Bak. <laughs> Hadi devam. Yoğun yoğun çalıştırıyorum ki böyle bunu aldırtıyorum, çalıştırıyorum ki hemen yürümeyi öğrensin de artık biz de bir rahatlayalım. Çünkü bu bize de bir zorluk oluyor. Çünkü ikide bir başındayız. Ayağa kalkmak istediğinde hep onu tutmak zorundayız. Bize de zor oluyor. Onun için de zor oluyor. Yani o yüzden bir an önce öğrenmesi lazım. Dur annem bir dakika. <gasps> Anneciğim. Oh, ay, aa, anne. Ay, kalktım. Oh, ay, ha. Tamam tamam, zaman ne olacak? Az önce ayakta durdu, fark ettiniz mi? Zaman zaman yapıyor böyle. Hadi gel bakalım. İçeri gidelim. İnşallah öğrenirsin anneciğim. Çok istiyorum öğrenmeni. Öğreneceğim. Sen rahat ol. Hadi bakalım. Az önce ayakta durdu, sonradan düştü. Keşke düşmeseydi. Hadi. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ayakta durabilse çok güzel olacak ama ya bakar mısın şunlara, hala da duruyor. Çok tatlılar, yiyeceğim, yiyeceğim. Şunu kaldırmam, şunu da kaldırmam. Bunu da kaldırmam. Belki bunu kaldırıp ailecek başka bir fotoğraf çekebiliriz. Çünkü burada görüntü kalitesi çok kötü çıkmıştı. Ve benim de sinirim bozulmuştu. O yüzden.
Hadi aşkım benim. Aferin. Aferin. Biraz ona tutunarak ilerlemeye çalış aşkım. İlerlemiyor mu? Şu Cookie'nin yanına kadar gitmeye çalış bakayım ona tutunarak. Gidiyorsun. Adım atabiliyorsun. Gittim. Şimdi bana doğru dön. Gel. Tamam. Şimdi biraz daha çalış. Ne olur ne olmaz aşkım. Sonra düşme. Dur ben de şu ortaya mumu koyayım. Mumsuz kalmış burası. Geçen gün bir eğlence yaptık. Onun da videosunu paylaştım. Orada kaldırmıştım bunları. Buralara koymuştum da o yüzden. Dikkatli ol aşkım. Sehpaya yaklaşma. Cookie gel annem. Gel. Hadi bebeğim benim. Aferin benim bebeğime. Aşkım ya. Hadi. Perdeleri de kapatayım. Perdeler açık kalmış, farkında değilim. Yavaş. Çok hızlı gitmene gerek yok aşkım. Zamanla olur her şey. Ama sen demedin mi? Yok annem. Sen ne zaman öğrenirsen o zaman bizim için sıkıntı değil. Biz bir an önce öğren istiyoruz. Bu da zamanla oluyor zaten. Böyle yürüye yürüye öğreneceksin. Başka türlü nasıl öğrenebilirsin aşkım? Biz sana bir şey demiyoruz. Sen devam et. Acele etme, tamam mı? Tamam. Anne, bir kere bunsuz yürüyebilir miyim? Tamamdır, yürüyelim bir kere. Şimdi onu bırakacaksın, ayakta duracaksın. Bekle biraz daha şöyle ileriye git. Ben seni tutuyorum, bırak onu. Şimdi seni bırakayım mı? Bırak. Duruyorsun şu anda ayakta. Gel bakayım bana doğru. Aferin. Yürüdün. Ama anne çok zor yürüyorum. Tamam, geliştireceğiz, bekle. Şimdi dur burada. Gel bana doğru. Geliyorsun. Şimdi al bunu biraz daha çalış aşkım. Ah. Çalışa çalışa olur zamanla. Hadi bakalım. Anne o zaman ben artık yürümeyi öğrendim. Aşkım hemen öyle olmaz. Biraz daha yürümen lazım ki bacakların gelişsin, daha çok hızlı yürüyebil. Tamam. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hey, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hey, dur gitme hey.
Evet. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin, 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 aferin. Devam. Devam edelim aşkım. Devam, devam, devam. Devam. Aferin. Aferin sana. Yürü böyle. Ben sokakta da gezmek istiyorum. Anneciğim vallahi hiç halim yok, çıkarırdım bebeğim. Ayaklarımı hissetmiyorum. Tamam yarın çıkarız ama yine bununla anne. Ben sokaktayken kendime çok fazla güvenmiyorum. Çok taşlık yerler var. Evet ben de zaten sokakta hemen seni öyle salmam. Tamam. Hadi bakalım. Aferin benim kızıma. Aferin ya, hemen öğreniyor ya. İyi canım kızı. Ne yaptı acaba Durda? Ne yapıyor yani? Neyse gelir birazdan. O zaten takıldığı bir soru olursa yanıma geliyor veya bana sesleniyor. Aferin benim kızıma. Daha ana sınıfında ama çok fazla ödev veriyorlar. Neyse. Anne ödevlerimi. Bitirdin mi aşkım? Tamam, yatırırken ben kontrol ederim o zaman. Anne azıcık dinleneyim lütfen, hemen yatırma. Tamam azıcık dinlenebilirsin. Latte de gelmiş. Evet, latteyi de getirdim. Abla ben yürüyebiliyorum. Tamam. <laughs> Tamam diyor ya. Anneciğim bir sorsana aşkım. Tamam aşkım falan da nasıl yürüyorsun göster falan da. <laughs> Niye hiç umursamıyorsun? Neyimi umursayacağım anne, ne yapayım ki? Zaten sen bana hiçbir şey yapma ya. Üf. Her şeyime bir şey buluyorsun. Her şeyime bir bahane. Her şeyime bir bahane. Anneciğim niye böyle yapıyorsun ama işte kardeşini de üzüyorsun aşkım, yapma lütfen ya. İşte böyle anlaşamıyorlar. Benim de sinirlerimi tepeme çıkartıyorlar. Gel anneciğim. Gel aşkım. Gel. Gel aşkım. Gel. Sarılın şimdi. Anne niye ya? Anneciğim sarılır mısınız? Sarıldım. Bana gel. Gel buraya.
Ben bak kardeşine niye böyle davranıyorsun? Ha? O senin kardeşin anneciğim. Ona sen örnek olman lazım ama. Niye böyle yapıyorsun? Niye ona kötü davranıyorsun aşkım? O senin kardeşin, farkındasın değil mi? Farkındayım. O zaman kardeşimmiş gibi davran Duru. Tamam mı? Tamam. Duydun mu beni, anladın mı? Anladım. O zaman bundan sonra öyle davranacaksın. Yeter artık bak. Bir şey demiyorum, bir şey demiyorum ama daha çok kötü davranıyorsun. Azıcık iyi davran. Daha kaç yaşındasın? 5 yaşındasın ya. Kendine gelir misin lütfen? Duydun mu beni? Duydum. Anladın da inşallah. Anladım. Tamam. Bir daha da böyle şeyler istemiyorum. Bozuşuruz yoksa. Tamam. Anca böyle anlıyorlar yani, ne yapayım? Öbür türlü anlamıyorlar. O ona bir şey söylüyor. O ona bir şey söylüyor. O ona yapma diyor. O ona bağırıyor. O ona bir şey yapıyor. O ona vuruyor. Gerçekten yeter ya. Çok sıkıldım artık bunların şeyinden. Yeter yani gerçekten. İki erkek ve iki kız annesi bunu çok iyi anlar diye düşünüyorum. Yani. Ay. Ben de artık kızları yatırayım. Yoksa kafamın tasını attıracaklar. Da neyse. Hadi bakalım yataklara artık. Yeter bu kadar eğlence. Bu kadar kavga. Bu kadar bağırış çağırış yeter. Anne hadi, ne annesi hadi. Tamam mı? Tamam. Hadi gel anne. Kapatalım bu ışıkları da. Gel aşkım benim, gel. Kapatalım bunları. Hadi anneciğim, iyi geceler aşkım. İyi geceler anneciğim. <clears throat> Hadi. Seni seviyorum. Bay bay. Bay bay. Hadi. Yat bakalım. Bu arada bunu nerede yukarı çıkarttım ben? Neyse. Ha, bu ışığına çıkmış zaten. Hadi iyi geceler bebeğim. Evet. Bunu hallettiğimize göre şimdi sıra bunda. Hadi bakalım. Bugün hikaye okuyamayacağım çünkü çok yorgunum. Hadi anneciğim yukarı. Bakalım seni yatıralım artık.
Evet, latteyi yatır sen de. Latte uyur zaten şimdi. Bak uyudu bile. Evet, bunları toplayalım. Ben sabah kontrol ederim. Sabah da yaparız zaten. Bir de gidiyorsun okula. Hadi. Artık yatma vakti, tamam mı? Tamam. İyi geceler annem. Seni seviyorum. Bir daha da böyle tatsızlıklar yaşanmasın lütfen anneciğim. Hadi iyi geceler. Seni çok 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 öpüyorum. Şimdi de arkadaşlar ben de yatacağım. Vallahi hiç oturacak halim yok. Direkt yatıp uyuyacağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.